Bugün doğru uzman seçimi, doğru merkez seçimi çocuğun hayatını ne kadar etkiler? Özel gereksinimli bireyler için doğru uzman ve doğru merkez seçimi neden bu kadar önemli gibi konulara değineceğiz sevgili dış ses. O zaman başlayalım.
Hocam neden önemlidir peki doğru merkez seçimi?
Doğru merkez ve doğru uzman seçimi, öncelikle doğru uzman seçiminden başlayalım mı?
Başlayalım.
Doğru uzman seçimi şu sebepten dolayı çok önemlidir. Doğru uzman zaten eğitimin temel taşıdır. Doğru uzmanla karşılaşmazsak, doğru bir uzman seçimi yapamazsak çocuğumuzun hem vaktinden gider, hem motivasyonundan gider ki bu bizlerin de zaman zaman motivasyonlarından gitmesine sebep olabilir. Ve çocuğun öğrenmesi ne yazık ki istediğimiz ölçüde gerçekleşmeyebilir. Bu sebepten dolayı aslında doğru uzman seçimi çocuğumuz için çok önemlidir ki bizler için de aslında çok önemlidir. Çünkü doğru uzmanı seçtiğimizde şunlar olur. Doğru uzmanla çalıştığımız zaman bireyselleştirilmiş eğitim planımız çocuğumuza göre olması gerektiği gibi hazırlanır. Ancak yanlış uzmanla çalışırsak bireyselleştirilmiş eğitim planımız belki de çok tek düze ve nasıl diyeyim standartlara dayalı sıradan bir BEP planı olabilir. Yanlış bir uzmanla karşılaşırsak. Ama doğru uzmanla karşılaşırsak çocuğumuza özel, onun hem çok iyi yaptığı hem de çok zorlandığı, geliştirmesi gereken yönleri hakkında BEP'inizde maddeler bulunur. Yani biraz daha çocuğumuza özgü olur diyebiliriz. Bir sonraki ise doğru uzmanla çalıştığımızda materyal seçimimiz de haliyle doğru olacaktır. Çocuğumuzun bireysel özelliklerine göre, eğitimde ihtiyacı olan özelliklerine göre materyal seçimini yapacaktır doğru uzmanımız. Ancak yanlış bir uzmanla çalıştığımızda eğer çocuğumuzun özelliklerini fark edemediyse ne yazık ki yanlış materyal kullanımıyla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla çocuğumuzdaki yine öğretmek istediğimiz beceriler çok da iyi, çok da hızlı gelmeyebilir. Doğru bir uzmanla çalışmazsak aileyle işbirliği yapmayabilir uzmanımız. Aileyi biraz daha sürece dahil etmek yerine sürecin gerisinde bırakabilir. Dolayısıyla bu da ilerleyişimizi ne yazık ki yavaşlatabilir. Dolayısıyla doğru uzman seçimi çocuğunuzun hayatında çok büyük bir önem arz eder. Çocuğunuzun daha hızlı adımlarla, daha emin adımlarla, daha güncel bilgilerle eğitim görebilmesi için doğru uzman seçimi sizler için de çocuğunuz için de çok kıymetli. Lütfen bu konuyla ilgili bilgi sahibi olalım, araştıralım bol bol. Zaten birazdan neler yapmamız gerekiyor onlardan da bahsedeceğiz. Ama lütfen uzmanımızın gerçekten sizin ihtiyacınıza karşılık gelecek biri olmasına dikkat edin.
Hocam peki doğru uzmanı nasıl seçebiliriz?
Doğru uzman seçiminde aslında bizler için kritik olan bir takım noktalar var. Bunlara dikkat edersek doğru uzman seçiminde zaten yapabilmiş oluruz. Bunlarla ilgili bahsedelim. Bunlardan ilki zaten sertifikamız, Yani sertifikamız derken çocuğumuzun uzmanının almış olduğu sertifikalar, eğitimler, bunlar bizim için öncelikli olması gereken şeyler. Mezuniyet belgesi, almış olduğu eğitimler, kendini ne kadar geliştirdiğine dayalı sertifikaları vesaire varsa bunlar bizim için önem arz etmeli. Çünkü bunlar bize neyi getirir? Farklı yaklaşımların uzman tarafından benimsendiğini getirir. Kendini gün be gün geliştirdiğini getirir. Dolayısıyla uzmanımız demek ki birçok eğitim alarak, farklı eğitimler, farklı sertifikalar, farklı belgeler alarak demek ki kendini her geçen gün yenileyen bir uzman. Dolayısıyla bizler için de zaten olması gereken şeylerden biri bu. İkincisi deneyim. Uzmanımızın ne kadar deneyimi var? Uzmanımız özel gereksinimli çocuklarla ya da bizim çocuğumuzun tanısıyla ilgili olan çocuklarla ne kadar çalışmış? Bu konuyla ilgili ne kadar yetkin ve ne kadar bilgili? Bunlar çok önemli. Bunlara da dikkat edelim. Bir diğeri ise kullanmış olduğu yöntemler. Kullanmış olduğu yöntemler gerçekten bilimsel yöntemler mi? Ya da çocuğumuzla ilgili bu yöntemler ne kadar faydalı olabilir? Bu konulara dikkat edelim. Bir diğeri ise aileyle işbirliği yapıyor mu? Bakın bu çok önemli. Sizinle uzmanınız mutlaka işbirliği içerisinde olmalı. Yani siz o yolda birlikte yürümek zorundasınız. Hem ailemiz, hem öğretmenimiz, hem çocuğumuz, hem de zaten uzmanımız birlikte işbirliği içerisinde yürümeli. Bakın sadece aileyle olmaz bu iş. Sadece özel eğitim öğretmeniyle de olmaz. Sadece çalıştığınız uzmanla da olmaz. Okulundaki öğretmeniyle de olmaz. Siz hep birlikte bütün branşlar, bütün birimler beraber çalışmazsanız çocuğunuzla ilgili çok hızlı bir yol kat edemeyebilirsiniz. Çok daha ağırdan gelebilir ya da bazen istediğiniz beceriler, davranışlar hiç gelmeyebilir bile. Çünkü birbirinizden bir haber olursanız nasıl olacak? Yani ilerlememiz çok zor gerçekten. Çocuğumuzla ilgili hangi yöntemi kullandık, hangi materyali kullandık, uzmanımız sizinle işbirliği yapıyor mu? Buna dikkat edin, olur mu doğru uzman seçiminde? Bir diğeri ise uzmanımız size geri dönütler veriyor mu? Geri bildirimler veriyor mu? Yani dersten çıktıktan sonra bakın sevgili velim bugün bunları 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 çalıştık. Çocuğumuz bunları yapmakta çok zorlandı ama bu becerileri yaparken o kadar hızlı, o kadar atik ve güzel yaptı ki lütfen bu becerileri de devam ettirirken eksik olduğu noktaları evde de destekleyelim gibi mesela bir geri dönüt veriyor mu? Ya da sizi ödevlendiriyor mu? Lütfen canım ailem, <laughs> sevgili ailem, evde bunu da çalışın. Şunu da amaçlarınızın arasına ekleyin. Bunu bu kadar yapın gibi, yani herhangi bir ödev bu. Akademik becerilerle ilgili bir ödev de olabilir. Günlük yaşam aktiviteleriyle ilgili herhangi bir ödev de olabilir. Öz bakım becerileriyle ilgili herhangi bir ödev de olabilir. Bir kavram olabilir. Her ne çalıştıysa uzmanınız size geri bir dönüşte bulunuyor mu? Geri bildirim veriyor mu? Lütfen bunlara dikkat edelim, olur mu? Çünkü geri bildirim vermiyorsa demek ki doğru bir uzmanla çalışmıyoruz. Demek ki yanlış bir uzman seçimi yapıyoruz. Lütfen bu noktada bir dur deyin ve tekrar gözden geçirin, olur mu?
Hocam, peki doğru özel eğitim merkezi ve rehabilitasyon merkezi seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Öncelikle hedefi ne o okulun? Şimdi böyle söyleyince size böyle çok farklı geliyor olabilir ama şimdi bizim asıl hedefimiz, kendi okulumuzdan bahsedecek olursam, özel Ankara Rota Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi ile ilgili konuşuyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın, diğer merkezleri tanımam, bilmem, onlar hakkında da yorum yapmam doğru olmaz. Ama kendi merkezimle ilgili konuşacak olursam bizim felsefemiz her zaman şudur. Çocuk. Çocuk odaklı gidiyoruz biz. Eğitim odaklı gidiyoruz. Biz çocuğumuza ne katabiliriz, ne yapabiliriz? Bu yaklaşımla ilerliyoruz. Çünkü bizim asıl hedefimiz eğitim. Çocuğumuza nasıl daha verimli olabiliriz? Ne gibi materyaller kullanırsak çocuğumuza bir katkımız olur? Nasıl bir yol izliyoruz? Bu yol doğru mudur? Ya da değiştirmemiz gereken yönlerimiz var mıdır? Yani bizim yaklaşımımız, asıl hedefimiz çocuğumuzu nasıl hedeflediğimiz noktaya en kısa yoldan getiririz? Eğitimimizi nasıl gün be gün daha da kaliteli hale getiririz? Yani bizim asıl hedeflediğimiz şey bu. Dolayısıyla sizlerin de doğru bir merkez seçmeniz için merkezin hedefi nedir? Merkezin yaklaşımı nedir? Öncelikle bir buna dikkat edin, olur mu? Sonrasında ise merkeziniz gerçekten eğitime uygun bir yer mi? Merkeziniz havadar mı? Merkeziniz çocuğunuz için gerekli bütün materyallere sahip mi? Merkezinizde her şeyden önce tabii ki bu mekan çok kıymetli. Tabii ki çocuğumuzun eğitim alacağı ortam ferah, açık, daha böyle çocuğumuzu yormayacak, seyreltilmiş güzel sınıflar olmalı. Ama bununla birlikte de uzman bir kadrosu olmalı merkezinizin. Uzman bir kadroya sahip mi? Çocuğunuzun ihtiyaçlarına hitap eden uzmanlar okulda var mı? İhtiyaç doğrultusunda eğitim verebilecek, kendini geliştirmiş, özel sertifikalara, özel eğitimlere sahip uzmanlar var mı? Bunlarla ilgili de lütfen bir değerlendirme yapmayı unutmayın seçim yaparken. Bir diğeri ise ailenin katılımına ne kadar önem veriyor merkez? Şimdi yine kendi merkezimizle ilgili konuşacak olursam bizler için ailenin katılımı çok önemli. Hatta öncelikli önem sıramızda böyle birinci, ikinci sıralarda falan yer alan bir olay bu. Şimdi birinci sırada öğrencilerimiz, çocuklarımız, ikinci sırada velilerimiz. Ama bu ikisi bir bütün gibi de düşünülebilir çünkü ayrılmaz bir parça aslında. Lütfen bunu bir değerlendirin, olur mu? Ve sonrasında bu gelişim ne kadar izleniyor, ne kadar takip ediliyor? Örneğin bizler zaten aile görüşmelerimizi, veli görüşmelerimizi belirli aralıklarda düzenli bir şekilde zaten yapıyoruz. Buna ek olarak çocuklarımızın okulundaki öğretmenleriyle ya da diğer uzmanlarımızla da biz dönem dönem toplantılar yapıyoruz. Dönem dönem çocuğumuzu değerlendirme adına bir araya geliyoruz ya da hiçbir şey yapamazsak telefonda konuşuyoruz yani. Dolayısıyla hep biz işbirliği içerisinde çalışmaya gayret ediyoruz. Lütfen sizlerin de merkez seçiminde bunlara dikkat etmeniz gerektiğini şu anda söylemiş olalım. Çünkü bunlar çok kıymetli, işbirliği olmazsa olmaz. Bu videoyu beğenmeyi, takipte kalmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa da aşağıda belirtebilirsiniz. Lütfen bu videoyu ihtiyacı olan insanlar varsa onlarla da paylaşın ve bizleri takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.